O meu nome é Gonçalo e eu sou de Lisboa.
Adım Gonçalo, Lizbonluyum. İşte sorum.
A minha pergunta é a seguinte. O P I B tem sido usado para medir a riqueza dos países, mas esse indicador não tem em conta questões essenciais como o bem-estar ou o desenvolvimento sustentável.
Gayri safi yurt içi hasıla bir ülkenin zenginliğinin ölçütü olarak görülüyor. Ancak bu gösterge refah ve sürdürülebilir kalkınma gibi önemli hususları kapsamıyor.
Não haverá outras formas de medir o desenvolvimento da sociedade?
Gelişimi ölçmenin başka yolları yok mu?
For me, a society is more than just money.
Bence toplum paradan çok daha öte.
And I think most of the big countries nowadays realize that this is the case.
Birçok büyük ülke artık bunu anlamış durumda. Bundan dolayı Avrupa Parlamentosu başka ölçütler oluşturma konusunda yeni bir belgeyi kabul etti.
That's why the parliament has now adopted a basis document on setting up other measurements.
Gayri safi yurt içi hasıla bin dokuz yüz otuzlarda tanımlandı ve o zamanlarda küresel ölçekte değildi.
G D P was set up in the nineteen thirties and was never meant to be a global measurement.
Dünyada birçok ülke var ki insanlar elektrik ve su kaynakları olmadan çok kötü şartlarda yaşıyor.
You have a lot of countries in this world where people are living in very poor conditions without lights, electricity and water supplies and so on.
Ne kadar kazandıklarına baksanız o kadar da fakir görünmüyorlar.
But if you look at how much they earn each year, they will not be that poor because the country has a lot, maybe gold or maybe other kind of mining like, uh, diamonds or rare, other rare, um, metals or earths kind and so on.
Çünkü ülkelerinde mesela çok fazla altın, mücevher ya da değerli madenler var. Ancak bu halka doğrudan ulaşmıyor. Sadece ne kadar mali getiri olduğundan ziyade başka ölçütlerin de olması hayati önem taşıyor diyebilirim.
But it, it doesn't go to the citizens. I think that it is extremely important to have other measurements than just to see what comes in, money wise, but also to know how are the living conditions for the normal citizen?
Normal vatandaşların yaşam koşullarını da bilmek gerekiyor tabii. Örneğin gerçekten düzgün bir yaşam biçimleri var mı?
Do they really have a proper life or not?
Ellerindeki parayla ne alabiliyorlar ya da neler alamıyorlar?
How, what can they buy for the money they have, or what can't they?
İşte bu yüzden gayri safi yurt içi hasıla kaldırılmasın ama ilave ölçütler de getirilsin diyorum.
So it is not to replace G D P, but it is to make additions to G D P.
Eğer sizin de uTalk'a sorunuz varsa web sitemizi ziyaret edebilirsiniz.